Aziz ruh, kadim dostum, yolun gizemli sessizliğinde benimle buluştuğun için hoş geldin. Şu an bu videoyu izliyorsan, bu bir tesadüf değil, evrenin senin için hazırladığı o büyük senkronizasyonun bir parçasıdır. Belki gözlerinde hala kurumamış yaşlar var, belki kalbinde aylardır, belki de yıllardır sönmeyen bir kor taşıyorsun. Sana haksızlık yapıldı, canın yandı, sadakatin suistimal edildi, emeğin çalındı ve en acısı da, seni yaralayanlar hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ederken, sen kendi yıkıntılarını toplamak zorunda kaldın. Gece yastığa başını koyduğunda neden, diye sordun. Adalet nerede, dedin. Gökyüzüne bakıp sustun. İşte bugün, o sessizliğin cevabını alma vaktin geldi. Arkana yaslan, derin bir nefes al ve kalbinin kapılarını sonuna kadar aç. Çünkü bugün, ilahi adaletin o kusursuz çarklarının senin için nasıl dönmeye başladığını konuşacağız. İlahi adalet, insanın kurguladığı mahkemelere benzemez. Orada delil yetersizliği yoktur, orada zaman aşımı yoktur, orada hatır gönül işleri işlemez. Evrenin sahibi, her zerrenin hesabını tutar. Senin dökülen her damla gözyaşın, arşın derinliklerinde bir yankı buldu. Seni uykusuz bırakanların, uykularının kaçacağı o kutlu dönemece girdik. Bu, bir intikam çığlığı değil, bu, dengenin yeniden kurulmasıdır. Eğer bu şifayı ve adaletin tecellisini tüm kalbinle kabul ediyorsan, şimdi yorumlara, evet, mucizelere açığım, yaz ve enerji kapını sonuna kadar arala. Bu senin niyet mühüründür. Biliyorsun ki, bu dünya bir yankı odasıdır. Ne fısıldarsan onu duyarsın, ne ekersen onu biçersin. Ancak bazen hasat zamanı gecikir. Biz fani varlıklar olarak, adaletin hemen o an, gözümüzün önünde gerçekleşmesini isteriz. Birisi canımızı yaktığında, onun da hemen canının yanmasını bekleriz. Fakat sistem böyle işlemez. İlahi sistem, mühlet verir ama asla ihmal etmez. O mühlet, zalimin günah yükünün dolması, mazlumun ise sabırla pişmesi içindir. Sen sabırla piştin, sen o ateşte yanarken küllerinden yeniden doğmayı öğrendin. Şimdi seni o ateşe atanların kendi ateşleriyle yüzleşme vakti geldi. Sevgili dostum, biz burada bir ruh ailesiyiz. Bu spiritüel ailenin büyümesine katkıda bulunmak, paylaştığımız bu yüksek frekanslı enerji alışverişini dengelemek isterseniz, süper teşekkür veya katıl butonunu kullanarak bize destek olabilirsiniz.
Varlığınız ve desteğiniz, bu kadim bilgileri daha fazla ruhla buluşturmamız için bize büyük bir güç veriyor. Her bir katkınız, evrensel bolluk yasası gereği size katlanarak geri dönsün. İlahi adaletin nasıl işlediğini anlamak için doğaya bakmalısın. Bir tohumu toprağa gömdüğünde, o tohumun çatlaması, filizlenmesi ve bir ağaca dönüşmesi zaman alır. Kötülük de böyledir. Birisi sana kötülük yaptığında, aslında kendi ruhunun tarlasına zehirli bir tohum ekmiştir. O tohumun büyümesi, kök salması ve o kişiyi içeriden çürütmesi bir süreçtir. Sen dışarıdan baktığında o kişinin çok mutlu olduğunu, güldüğünü, başarılı olduğunu görebilirsin. Ama unutma, fırtınadan önceki sessizlik her zaman en aldatıcı olanıdır. Onların sahte gülüşleri, ruhlarındaki o karanlık boşluğu örtmeye yetmeyecek. Bak sana bir hikaye anlatayım. Bu hikaye adaletin nasıl hiç umulmadık bir anda tecelli ettiğini gösterir. Eski zamanlarda, bir derviş nehir kenarında otururken, zengin bir adamın bir yetime haksızlık ettiğini, onun elindeki son ekmeği de alıp nehre fırlattığını görür. Yetim çocuk ağlayarak uzaklaşır. Derviş, ya Rabbi, hikmetinden sual olunmaz ama adalet ne zaman, diye içinden geçirir. Aradan yıllar geçer. O zengin adam her şeyini kaybeder, hastalanır ve bir gün o nehrin kenarında susuzluktan ölmek üzereyken bulunur. Ona su veren kişi ise, yıllar önce ekmeği elinden alınan o yetim çocuktur. Ama yetim onu tanımaz. İşte adalet budur. Bazen seni vuran el, gün gelir senin şifana muhtaç kalır. Ama en büyük adalet, senin artık o kişiye ihtiyaç duymaman, onun senin kalbindeki yerinin tamamen silinmiş olmasıdır. Canını yakanlar, senin hayatından bir şeyler çaldıklarını sandılar. Huzurunu, neşeni, vaktini. Ama aslında onlar senin yüklerini aldılar. Spiritüel açıdan bakıldığında, birisi sana haksızlık ettiğinde, senin negatif karmanı üzerine alır ve kendi pozitif enerjisini sana devreder. Bu, evrensel bir takastır. Şu an belki canın yanıyor ama bil ki ruhun hafifledi. Onlar ise o ağır yükün altında ezilmeye başladılar bile. Şu andan itibaren onların hayatında açıklanamayan aksilikler, bitmek bilmeyen huzursuzluklar ve nedenini bilmedikleri bir iç sıkıntısı başlayacak. Çünkü senin ahın, gökyüzünde bir frekans olarak asılı kaldı ve şimdi o frekans sahibine geri dönüyor. Peki sen bu süreçte ne yapmalısın? Bekle ve izle diyoruz ya, bu pasif bir bekleyiş değildir. Bu, bir güven bekleyişidir. Yaradan'ın adaletine olan sarsılmaz inancındır.
Kendi ellerinle intikam almaya çalışma. İntikam, seni o kişiyle aynı düşük frekansa çeker. Eğer sen de ona kötülükle karşılık verirsen, evrenin senin adına işleteceği adaleti durdurursun. Ben hallederim, demiş olursun. Oysa sen geri çekilip, ben hakkımı mutlak adalete teslim ettim dediğinde, ilahi mekanizma senin için en muazzam senaryoyu yazar. Duygularını bastırma. Kızgınsan kız, kırgınsan ağla. Ama o nefretin seni ele geçirmesine izin verme. Nefret, senin kalbinde taşıdığın bir yüktür, karşı tarafa hiçbir zarar vermez ama seni yorar. Bugün o yükü yere bırakma günü. Onu ilahi adaletin kollarına teslim et. De ki, bana yapılanları gördün, çekilen acıları biliyorsun. Ben kul olarak affetsem de, senin adaletin şaşmaz. Ben hakkımı senin adaletine emanet ediyorum. Bunu mühürlemek için şimdi yorumlara yedi yüz yetmiş yedi yaz. Bu sayı, mucizelerin, ruhsal rehberliğin ve ilahi korumanın sembolüdür. Şimdi biraz derinleşelim. Neden bazı insanlar bu kadar acımasız olabilir? Neden senin kalbini kırmaktan çekinmediler? Çünkü onlar, kendi içlerindeki cehennemde yaşıyorlar. Bir insan ancak içinde olanı dışarıya verebilir. İçinde sevgi olan sevgi, nefret olan nefret saçar. Seni yaralayan kişi aslında kendi ruhsal sefaletini senin üzerine kusmuştur. Onların cezası, kendileri gibi olmaktır. Düşünsene, her gün o karanlık ruhla uyanmak, her gün o kıskançlık ve öfke dolu zihinle yaşamak zorunda kalmak. Bundan daha büyük bir ceza olabilir mi? Sen ise ışığa aitsin. Sen bu sınavdan geçtin. Yaraların, senin madalyalarındır. O yaralar sayesinde daha bilge, daha güçlü ve daha derin bir ruh haline geldin. Seni ağlatanların, senin gözyaşlarında boğulacağı o an geldi çattı. Bu bir beddua değil, enerjinin geri dönüşüdür. Gökyüzünde hiçbir şey kaybolmaz. Attığın her adım, söylediğin her söz, hatta kalbinden geçen her niyet birer enerjidir ve evrene yayılır. O enerji döner dolaşır ve eninde sonunda kaynağına geri döner. Seni haksız yere suçlayanlar, kendileri suçlanacakları durumların içine düşecekler. Senin rızkına göz dikenler, kendi rızıklarının nasıl kesildiğini hayretle izleyecekler. Senin onurunu zedelemeye çalışanlar, en büyük onursuzluğu kendileri yaşayacaklar.
Ve sen, o an geldiğinde, onlara gülerek değil, büyük bir olgunluk ve şefkatle bakacaksın. Çünkü sen artık o eski sen olmayacaksın. Sen, küllerinden doğmuş bir anka kuşu gibi, çoktan o alçak frekansların üzerine yükselmiş olacaksın. Bazen soruyorsunuz, neden hala bir şey olmuyor? Neden hala mutlular? Sevgili Can, spiritüel gözle bakmayı öğrenmelisin. Onların sosyal medyadaki sahte fotoğraflarına, dışarıya verdikleri, her şey yolunda imajına aldanma. Kimse yıkılışını davul zurnayla ilan etmez. İç dünyalarında başlayan o büyük çatırtıyı kimse görmez. İlahi adalet. Bazen bir hastalıkla, bazen bir kayıpla, bazen de bitmek bilmeyen bir vicdan azabıyla gelir. Ama en çok da tam her şeyin zirvesinde olduklarını sandıkları o an, ayaklarının altındaki toprağın kaymasıyla gelir. Sen sadece bekle ve izle. Hadi şimdi gel, bu ağır yüklerden kurtulmak ve ilahi adaleti hayatına davet etmek için derin bir meditasyon ve dua enerjisine geçelim. Gözlerini hafifçe kapat. Omuzlarını serbest bırak. Derin bir nefes al, burnundan girsin ve tüm hücrelerini şifalandırsın. Ağzından yavaşça verirken, kalbindeki o ağır taşı dışarıya attığını hayal et. Şimdi sana haksızlık yapan o kişiyi veya kişileri gözünün önüne getir. Onlara bak ama öfkeyle değil. Onlara birer zavallı gibi bak. Çünkü onlar, evrenin en büyük yasasını çiğnediler, bir kalbi kırdılar. Şimdi onlara içinden şöyle seslen, seninle olan bu ağır bağımı şu an itibariyle kesiyorum. Bana verdiğin acıyı, bana yaşattığın uykusuz geceleri ve kalbimdeki o derin sızıyı sana iade ediyorum. Bu yük artık senin karman, senin imtihanındır. Ben kendi yoluma, ışığıma ve huzuruma dönüyorum. İlahi adalet senin için en doğru olanı, en doğru zamanda yapacaktır. Ben aradan çekiliyorum, Yaradan'ın adaletine yer açıyorum. Ben özgürüm, ben şifalandım, ben sevgiye layığım. Bu sözleri söylerken kalbinde bir hafifleme hisset. O kişiyle arandaki o karanlık kordonun, parlak bir ışık kılıcıyla kesildiğini imgele. Sen artık özgürsün. Onların hayatında ne olacağı artık senin meselen değil. Senin meselen, kendi içindeki o muazzam gücü keşfetmektir. Ey göklerin ve yerin sahibi, kalbimin derinliklerini bilen, sessiz çığlıklarımı işiten sensin. Kimsenin görmediği o kuytu köşelerde dökülen gözyaşlarımı sen gördün. Haksızlığa uğradığımda, susturulduğumda, hakkım yendiğinde yanımda sadece sen vardın. Şimdi senden adaletini diliyorum. Mazlumun hakkını zalimde bırakmayan, mizanı kuran sensin. Benim kalbimi ferahlat, ruhumu huzura erdir.
Canımı yakanların, kalbimi kıranların, beni yarı yolda bırakanların kalplerine o büyük pişmanlık ateşini düşür. Onlar yaptıklarının ağırlığını hissetmeden, benden helallik almadan bu dünyadan göçüp gitmesinler. Ama benim kalbimde onlara dair en ufak bir kir kalmasın. Beni büyüklüğünle, rahmetinle ve sonsuz adaletinle sarmala. Ben mucizelerine talibim, ben senin adaletine güveniyorum. Amin. Bu dua, senin ruhunun bir haykırışıdır. Eğer bu duanın gücüne inanıyorsan, yorumlarda amin, şifa oldu diyerek bu enerjiyi mühürle. Unutma, söz büyüdür ve ağzından çıkan her kelime evrende bir karşılık bulur. Can dostum, yolculuğumuz devam ediyor. Hayat bazen çok sert rüzgarlar estirebilir, bazen rotanı şaşırtabilir. Ama yolun sırrı her zaman şudur, her şey senin hayrına işler. Başına gelen en kötü şey bile, seni daha büyük bir versiyonuna hazırlamak içindir. Seni kıranlar aslında senin içindeki o kırılmaz elması ortaya çıkardılar. Onlara teşekkür etmene gerek yok, ama onlara takılıp kalmana da gerek yok. Onlar birer figürandı, rollerini oynadılar ve şimdi sahneden çekilme vakitleri geldi. Senin başrolünde olduğun o görkemli hayat sahnesi yeni başlıyor. Şu andan itibaren hayatında yeni işaretler görmeye başlayacaksın. Belki bir kuşun kanat çırpışında, belki aniden karşına çıkan bir yazıda, belki de bir yabancının gülümsemesinde. Evren sana seni duyuyorum, yanındayım diyecek. İşlerin aniden kolaylaştığını, kapalı kapıların bir bir açıldığını göreceksin. Çünkü sen artık geçmişin ağırlığını taşımayı bıraktın. Sen artık ilahi akışla uyumlandın. Kendine bir söz ver bugün. Artık başkalarının ne yaptığıyla değil, kendi ruhunun neye ihtiyacı olduğuyla ilgileneceksin. Onlar senin canını yakmış olabilir ama senin mutluluğunu çalmaya güçleri yetmez, eğer sen izin vermezsen. Bugün o izni iptal et. Mutluluğunu, huzurunu ve geleceğini geri al ve sen çok değerlisin. Sen, bu evrenin eşsiz bir parçasısın ve senin parlaman, bütüne hizmet eder. Seni yoran insanlardan uzaklaş. Onların enerjisiyle beslenmelerine izin verme. Sessizlik senin en büyük silahındır. Bazen en büyük cevap, hiçbir şey söylememektir. Bırak hayat onlara cevabı en sert ve en net şekilde versin. Sen sadece kenara çekil, kahveni al ve ilahi adaletin o muhteşem tiyatrosunu izle. Perde açılıyor. Videonun sonuna yaklaşırken, kalbindeki o ferahlığı hissetmeni istiyorum. Sen yalnız değilsin. Biz buradayız, bu yolda birlikte yürüyoruz. Senin acın benim acım, senin sevincin benim sevincimdir.
Eğer bu video ruhuna dokunduysa, bir başkasının da şifasına vesile olmak için sevdiklerinle paylaşabilirsin. Unutma, iyilik de kötülük gibi bulaşıcıdır ve paylaştıkça çoğalır. Bir sonraki buluşmamıza kadar, ışığın bol, kalbin huzurlu ve ruhun her daim adaletin koruması altında olsun. Seni çok seviyorum, aziz ruh. Kendine çok iyi bak, çünkü senden bir tane daha yok. Şimdi derin bir nefes daha al. Ve yavaşça bırak. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey yolunda. İlahi adalet iş başında. Bekle ve izle. Mucizeler kapında.